Hadi son dört. Devam. Son iki. Son.
Arkadaşlar, son hazırlıklarımızı yapalım. Yerlerinize.
Başladı. Neler söyleyeceksiniz koşuyla ilgili?
Öncelikle yaklaşık 3,5-4 aydır hazırlandığımız ve Düzce'mizin tüm kurumlarıyla birlikte çalıştığımız Tarihi İpek Yolu koşusunun bugün startını verdik. Yaklaşık 4 aydır hazırlanıyoruz. 3 parkur belirledik. Düzce'mizin doğal güzellikleri, tarihi dokusu, doğayla uyumu olan bu Tarihi İpek Yolu koşusunu bugün yaklaşık 700 sporcunun katıldığı 3 parkuru yarışmalarımızı başlattık. İlimizde ilimizin tanıtımı hem ülkemizin diğer sporcuları ve bu atletizm branşında başarı elde etmiş dünya derece olan sporcuları buraya getirdik. Hem de bu ilimizin tanıtımına katkı olsun diye ciddi manada tanıtımlar yaptık. Bu Konuralp kentindeyiz. Konuralp'in Şu anda Düzce'mizin tarihi dokusunun, antik kentin çalışmalarının 5 yıldır hız verdiği ve Batı Karadeniz'in en büyük amfitiyatrosunun tarihi kalıntısının olduğu bölgedeyiz. Sporcularımızı başlama yerlerini, buralar başlama noktasını burası belirledik. Varış noktasında inşallah burası olacak ve bu sayede yaklaşık 1000 kişinin organize ettiği totalde tüm kurum paydaşlarımızla birlikte güzel bir organizasyona imza atmak için bugün buradayız. Biz Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak Atletizm Federasyonu'yla bu organizasyonumuzu geleneksel hale getirip Düzce'mizin tanıtımına, turizmine, doğal güzelliklerine katkı sağlamak ve ülkemize ve dünya çapında bu güzellikleri duyurmak için hem spor hem doğa hem turizm diyoruz. Yaklaşık 30 vilayetten, Türkiye geneli 30 vilayetten sporcularımız vardı. Ülke dışından da katılanlar oldu. Sürprizdi bizim açımızdan. Açıkçası biz de bu kazanımlarımızla birlikte notlarımızı alıyoruz. Bunu geleneksel hale dönüştürmeye çalıştığımız bu koşuyu seneye daha renkli, daha farklı, daha zorlu bir parkur hazırlayarak inşallah katılımcıları da memnun etmek istiyoruz.